Nasıl şimdi eti anlat, iç pilavı anlat.
İç pilavı beğendim. Evet, gerçekten ben beğendim.
Afiyet olsun.
Lezzetli. Ben zaten iç pilavda böyle biraz tatlı olmasını istiyorum Zuhal Hanım.
Olur. Kuş üzümünden, tarçından mütevellit.
Evet, o da ben tarçınlı tadını gayet beğendim.
Şeker de konulur.
İç pilavda hiç problem yok ama et fiyasko.
Fiyasko.
Çok kötü. Kötünün de kötüsü.
Fiyasko kadar kabul etmesem de tabii yorumunuza saygım, mecburiyetten saygım sonsuz efendim.
Çok kötü. Peki, dediğim gibi yorumum bu şekilde. Ben hiç beğenmedim. Et gerçekten çok kötü.
Niye etin nesi var ki?
Yani nesi yok ki Zuhal Hanım, et gerçekten şöyle bir şey
Et değil, kömür.
Şarbon
Bir de
yapayım.
yiyoruz.
gülüyor.
Kömür, şarbon.
Hani et, kömür.
Kömür.
O kadar sert, çatal böyle kalıyor içinde yani.
Ay buyurun Serap.
Evet, kalıyor.
Çatal kalıyor.
Yani
Pilavda mesela dibi tutmuş.
Çatal bakayım, benimki de kalıyor. Mele bakayım.
Canım kuskusum.
mutlaka.
Hop.
Saplamayın, yapmayın.
Bakın, bakın Berkay Bey.
Mutlaka.
<laughs>
Bakın.
Canım kuskusum.
Ha, güzel.
Evet kaldı.
Ya,
Canım kuskusum bu.
Etim löpür löpürdü benim.
Vah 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 vah.
Yalan mı?
Ah ben o 4'ü vermeyecektim. Ah, ah.
Yalan mı? Etim nasıldı?
Çatalı indirsene.
Ay pardon.
Et pişmem nasıldı?
Sinirim bozuldu benim.
Löpür löpürdü benim etim.
Güzeldi.
Dikmeyin
Et
Lokum gibi.
çatalları.
güzeldi.
Voilà.
Bir tek zaten etiniz güzeldi. Bunu da ben dile getirdim efendim.
Voilà, evet. Ondan puan vermediniz değil mi? Hatta sonra Dilara Hanım'la laf...
Verdim ya efendim. Artı bir verdim ya.
Hayır, hayır vermediniz. Sonra Dilara Hanım'la 20 dakika bu konu hakkında zaten kavga ettiniz ya.
Hanımefendi 4 verdim ya size. Yine olsa yine aynı şeyi konuşurum.
Çünkü vermediniz o puanı. Siz kendiniz söylediniz.
Hanımefendi ben bir tek sizin pırasalı kişinizi beğendim.
Aa, dediğinizi mi unuttunuz, ben mi hatırlatayım?
Aa, pırasalı kişinizi beğendim zaten dile getirdim. Bunun üstüne artı bir puan ver.
Puanı...
Bu kadardı zaten hakkınız.
Ha, hatta dediniz ki ama ben normalde kuskusa puan vereceğim dediniz ve dediniz aa
Evet, onu da
Ay iyi ki
evet onu dedim.
beğendiniz.
vermemişim.
Ve
Onu beğendiniz ama.
Ah ah ay iyi ki vermemişim.
işte dediğinizi yapmıyorsunuz.
Ama onu beğendiniz.
Bugün göreceğiz efendim.
Göreceğiz.
Göreceğiz.
Vay.
Peki. Sana geçmeyelim. Sara sana geçelim.
Ana yemeği hiç beğenmedim. Et çok sert, kömür gibi. Gördüğünüz gibi çatal içinde kalıyor.
Gördüm efendim.
Sosu hazır. Daha bir kendiniz uğraştırıcı bir sos beklerdim. Beşamel sosu bilmiyorum. Başka bir mantarlı bir sos yapabilirdiniz.
Hı hı.
Hem yumuşatırdı eti hem daha lezzetli olurdu. Şimdi kömüre bir sos atıp yedim yani o kadar.
Afiyet olsun.
Yutamadım, yutamadım. Elinize sağlık vardı.
Suyla destek verin efendim.
Emek vermişsiniz ama pilavı da beğenmedim. Çok tatlı olmuş. Biraz daha.
İç pilav biraz tatlı olur.
Evet, çok tatlı oldu benim için. Yani biraz çok tatlı.
Çok mu tatlı?
Benim damağıma çok tatlı geldi.
Sizce Zuhal Hanım? Gerçekten bunu merak ettiğim...
Bana çok tatlı gelmedi.
Yok, benim için çok.
Bana da geldi.
Benim
Yani böyle olur zaten.
İç pilav zaten böyle olur.
İç pilav lezzetliydi.
yok, beğenmedim.
Lezzetliydi.
Lezzeti yok mu?
Daha önce iç pilav yediniz mi?
Yok, lezzeti var. Çok tatlı geldi sadece. Lezzeti yani fena değildi.
Daha önce iç pilav yediğinize emin misiniz?
Yedim ama çok sevmiyorum.
Peki yediğiniz Siz yemezsiniz, basit kalır size.
yok.
Siz yiyemezsiniz, siz
Büyük büyük parça
Evet.
böyle başka bir
Ama
almış ama.
kadınsınız.
Büyük parça
etten iki.
Ay siz...
almış yani. Şaşırdınız mı zaten?
Aman tanrım nasıl yani?
Bakın büyük, baksana bayağı
Tadına
Bugün
büyük
baktınız yani.
yedi.
Ay inanmıyorum, teşekkür ediyorum.
parça alınmış yani.
Evet.
Bu benim için
Bugün bayağı yedi.
Baktım, baktım.
büyük bir nimet efendim.
Evet, pilavın pişimi nasıl peki?
Görmek istiyorsan.
Yani kıvamı.
İyi. Pişmesi iyi. Biraz daha tane tane bekliyordum.
Biraz şey yapışmış.
Neyse en azından bugün tadına baktınız. Dün hiçbir şey yemeden puan vermiştiniz, doğru.
Baktım, evet, beğenmemiştim.
Kabul etmenizi çok sevindim gerçekten.
Söylediğim gibi beğensem yiyeceğim ama.
Kabul ettiğinizi seviniyorum.
Evet, bunu beğenmedim hiç.
Beğenmedin.
Ya bende bir şanslılık var herhalde.
Tanju?
Yine <laughs> pilavın yanık tarafı bana geldi.
Aa, sana denk geldi. Hadi buyur.
Aa,
Dibi mi tuttuk?
Yo, bana denk geldi.
Yok.
dibi tutmuş galiba.
Size geldi mi şöyle bir şey?
Hani dünden beri
Yok.
<laughs> Şanssızlık.
bana denk geliyor. Tat olarak pilav gerçekten güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Hani tatlılık kıvamı.
Normalde Aylin'e gelmesini beklerdim ama
Sizce tatlı mı efendim?
Gerçekten.
Çok aşırı bir tatlılığı var, değil mi?
Yo, pilavın olması gereken bu. İçine
Evet, evet, evet.
Teşekkür ederim.
üzüm falan girdiği zaman zaten o direkt şekerli geliyor. Ağza vuruyor yani tadı.
Teşekkür ederim.
Et olarak et bayağı kurumuş. Hani yine ondan yanık var.
Kurumuş değil, yanmış, açık açık söyleyin.
Yok, yanık var, kurumuş.
Çekiniyor musunuz yoksa Berkay'dan?
Ya niye çekinim ya o?
Korkuyoruz.
Merak.
Çekilenler belli Zuhal Hanım.
<laughs> Ya çekinenler aynen.
Öyle mi?
Evet.
Hani et kurumuş.
Kendini belli ediyorlar. Cuma'ya kadar öyle.
Et kurumuş, yanık var. Hatta biz balık sandık eve girişte.
Evet, bu kadar.
Ama et çıktı. Hatta ben menüde arkadaşlara dedim acaba şey mi var?
balık mı var dedi.
Balık mı var? Dilara Hanım orada biraz fenalaştı böyle. <laughs> Gidiyordu.
Sara.
Ah Sara Hanım kusura bakmayın Dilara Hanım.
Sen gerçekten fenalaştın.
Evet evet.
Allah Allah, nasıl ya?
Nerede fenalaştınız?
Su istedi.
Fenalaştı Zuhal Hanım.
Su istedim,
Nerede fenalaştınız?
Niye?
boğazım kurudu kokudan parfümle kendimi şey yaptım.
Yok.
Apartmandan.
Evet.
Evet evet.
Yani buraya
Bayağı.
Bayılacak gibi oldu.
herkes gördü yani.
Biz
Aa, tövbe estağfurullah. Biraz
Az
dedik Sara iyi misin falan
abartıyor musunuz siz?
az
dedik.
Mübalağayı seviyorlar.
kalsın tansiyonum düşüyordu.
Bir şey söyle, bir şey istirham edebilir miyim efendim?
Tabii ki estağfurullah, kibarlık karşısında
Buyurun. Buyurun.
Size karşı biliyorsunuz efendim.
benim de yani tabii ki.
Sizden bir ricam olabilir mi?
Evet.
Evet.
Yarın sizin gününüz değil mi? Ya da bu hafta içerisinde sizden istiyorum. Bu sadece bir istektir efendim. Bir balığa karşı bir alerjiniz olduğuna dair bir kanıt, bir belge, bir şey getirebilirsiniz.
İlaç.
Bir ilaç, ne bileyim bir rapor, bir doktor, bir ses kaydı bile kabuldür efendim.
Gerek yok. Evet. Gerek yok. Gerek yok. Ben kendim biliyorum.
Ama ben kabul
Demek ki bu
Ya iyi de
etmiyorum.
durumda siz dürüst değilsiniz efendim.
Bence de.
Neden
neden böyle
Hayır, yasak.
dürüstüm?
bir şey yapmış olsun?
Neden yemeyeyim ki?
Neden böyle bir yalan söylemiş
Neden
Yok yok, ben
olsun?
Çünkü dürüst
söyleyeyim?
katılıyorum.
değil.
Ben katılıyorum.
Bir saniye dur.
Neden?
Dürüst değil.
Sen katılıyor musun?
Katılıyorum. Bakın ben Berkay, ben yine diyorum, ben dürüstüm.
Dürüst değil.
İnanmıyor musunuz alerjisi olduğuna?
Asla.
Sevmiyorum. Ben mesela ben balığı
Katiyen inan.
Neden?
sevmiyorum. Ben niye o zaman kendime bir alerji uydurmayayım? Yememek için alerjim var dese kim zorlayabilir?
Tamam, hayır.
Ha, bu bir ondan rica ediyor.
Sevmiyorum.
Bakın ben sevmiyorum balığı. Ama ben mesela menüde olursa bu hafta ben yine de yiyeceğim.
Enteresan bir noktaya değindiniz.
Ama ben bu konuda çok hak veriyorum.
Ben hiç aklıma gelmemiş böyle bir şey. Sara, şimdi enteresan bir şekilde Berkay
Evet.
Ben çıkardım bunu ortaya, evet.
diyor ki böyle bir şey görmek istiyorum. Öyle bir mecburiyeti yok yani, onu söyleyeyim.
Tamam. Evet.
Tabii ki.
Ama şimdi bir destekleyen bir görüş daha olunca yani gerçekten senin böyle bir alerjin olup olmadığına inanmıyorlar.
Asla.
Tamam.
Bir kortizon tedavisi falan mı görüyorsun mesela diyelim ki?
Herkesin inanmasına yok.
Hiçbir şey yok.
Yani ben ilaç kullanıyorum bunun için. Çünkü çocukluğumdan beri böyle. Bunu ben
Öyle mi?
Yarın o ilacınızı getirir misiniz peki?
herkese... Efendim?
Yarın o ilacınızı bize, sizin evinize geldiğimizde bize o ilacı gösterir misiniz?
İlacımı hatta söyleyebilirim yani şey
Zuhal Hanım, bir şey söyleyebilir miyim?
Yarın ben o ilacı görmek
Ben
problem değil.
istiyorum.
inanmıyorum canım yalan söyleyeceğine.
Zuhal Hanım, bence yani bir insan hani bunu diyorsa
Neden yalan söyleyeyim? Hiç gerek.
İşte şundan dolayı söyleyebilir diyorlar.
Aynen.
Yani ben
Yani hani yememek için sevmediği bir
Mesela ben de sevmiyorum.
ama
şeyi böyle bir
Aynen öyle.
Yok.
alerji kisvesi altında da...
yok.
Siz de aynı fikirde olacağımı düşünmüyorum ama aynı fikirdeyim.
Yok, sağlık olarak belki de
Asla. Yani
Size karşı bir sorun yok.
olabilir ama
bence
ben bir şey
sağlık olarak.
Yanlış anlamayın, yine söylüyorum.
söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Ben kelle paça da hiç yemiyorum.
Ben de.
Hiç yemiyorum.
Ay ben de.
Ama alerjim yok. Önüme gelsen tadacağım. Çünkü alerjim yok ona. Ama
Ya tabii şimdi sizin kişisel beyanlarınız karşısında biz ne diyebiliriz?
Bunlar sizin söylediğiniz şeyler.
Hiç sevmiyorum.
Olabilir, olmayabilir. Ama hani sağlık konusunda da böyle alerjim var diyecekler. İnsanlar izleyecekler. Konu komşu, akraba yani arkadaşları.
Aynen öyle.
Bilmiyorum herhalde onları da tanıyanlara da karşı böyle bir şeye başvuracağını zannetmiyorum. İhtimal vermek istemiyorum. Ama gerçekten cesaretinden dolayı da tebrik ediyorum. Yani alerjisi olan bir insanın bir yemek programına katılmayı seçmesi gerçekten
Evet. Değil.
Büyük bir cesaret.
cesaret isteyen bir şey. Ama hani kendisi de kabul ederse senin bu soruna karşılık bir
İnşallah ben rica ediyorum.
Hayır, ben gerek duymuyorum.
görüntülü bir cevap
Bu benim özel
Bence
vermeyi
şahsi bir yani.
Yok, ilacınızı getirin. En basit
Zuhal Hanım neden
Neden getir?
örneği
böyle bir
Neden getir?
getirin.
şey gerek var ki? Ben yani bence kesinlikle ilaç falan getirmemeni öneririm.
Evet.
O onun yani
getirmeyecek evinde zaten.
Yani evine konuğuz ya.
bence getirmesin. Yani pardon.
Biraz yarışmaya hakim olursanız.
Tamam, siz ilaçlarınızı getirdiniz bugün.
Yarışmaya hakimim. Ya, sen diyorsunuz ya masaya ilacını
Siz kullandığınız ilaçları getirdiniz şimdi
Ama şu
getirsin dedi.
masaya.
şey söyleyebilir miyim?
Ben sizi dinliyorum. O tarafı duymuyorum. Buyurun Serap Hanım.
Diyorum ki siz şimdi kullandığınız ilaçları getirdiniz masaya.
Ben hiçbir ilaç kullanmadığım için niye ilacı getireyim?
Hiç şimdiye kadar hiçbir ilaç kullanmadınız. Hiç
Hanımefendi bir şey
Konu
alerjiniz yok.
alerjim olduğunu
alerji
Tamam.
iddia etmedim ki ben.
hanımefendi.
Hiçbir hastalık yok. Hiçbir ilaç.
Hanımefendi siz iddia
Çok
Allah hep etmesin
etmiyor musunuz?
sağlamsınız o zaman.
Benim balığa
kimseye vermesin.
Evet.
alerjim var demediniz mi? Bunun bir ilacı, bir raporu, bir şey yok mu?
Evet. Tamam.
Kanıtlı belgesi bir şey.
Yok.
Test mest yaptı.
İran'da var.
Test yaptırmadan nasıl alerji olduğunu kanıt verdiniz hanımefendi?
İran'da yaptım. Çocukluğumdan beri ben şimdi 37 yaşındayım. 37 yıldır ben böyleyim.
Yatıyor masaya.
Şimdi evet, şimdi gerek yok yani ben İran'da yaptırmışım.
Göstermiyorsunuz gerçekten.
Çok çocukluğumdan yaptırmışım.
Hanımefendi bir ilaç kullanıyor musunuz siz bununla ilgili şu an?
Evet.
E tamam bunu gösterin yarın diyorum ben.
Hiç gerek duymuyorum.
Tamam ben inanmıyorum, bu kadar basit.
Gerek duymuyorum.
E tamam bu kadar net.
İnanmayın.
Yanınızda mı ilacınız?
İnanmayın.
E tamam inanmıyorum.
Yok. Şimdi arabada.
Ha, mesela düşün, bugün balık olsa mesela bir
Evet evet.
Arabada var
sıkıntı
Arabada evet evet.
mı?
yaşar.
Arabada var.
Yani yanınızda bulundurun en azından.
Arabada. Sen kendi arabanla mı geliyorsun?
Hayır.
Hangi arabada var?
Serviste.
Bizim servise ilacını mı bıraktın?
Evet.
Yarın bir gün birinin menüsünde balık çıktığı takdirde mecbur tadacak. Hatta belki daha fazla yiyecek, bilemiyoruz. Bu ilaç yanında olmazsa sorun olabilir. Ama sağlık konusunda katılıyorum yani.
İlacımı yanımda getirdim ama herkese göstermek veya bir belge veya bir doktor bir falan hiç gerek yok. Çok alakasız yani. Bu benim özel şahsi bir durumum.
Bu etin başına ne geldi günün sonunda, günün sorusu?
Ne oldu öyle bir şey.
Nasıl bir şeyler mesela?
Yorumumu yapabilir miyim ben?
Aa sen, ay Aylin yapmadı ana yemekle ilgili yorumunu.
Aa,
Doğru. Başka şeylerle ilgili konuşunca bu kaynadı.
Buyurun. <laughs>
bekliyoruz.
Evet Aylin seni de dinleyelim, pardon.
Etle herkesle aynı fikirdeyim. Yine dediğim gibi yemek seçimi pas grave, pas de problème.
Excusez-moi. Bir
<laughs> Yemek seçimde isimde hani dediğim gibi yanlış var.
Bu kısmını uydurdum. Evet.
Birazcık şey komik olmuş hani bu kadar hani beni Fransız yemeklerle vurup da demi-glace çıkarmak biraz hani komik olmuş. Tesadüf olarak komik olmuş.
Buyurun yani.
Ben tesadüf diyorum.
Fransız şey.
Tesadüf demeseydiniz cevap verecektim. Evet.
No no. Şeyde zaten yorum yapmıyorum. Demi-glace zaten herkesin yediği bir sos. Şey pilav da ben gerçekten
Tabii bugün hangi evin kapısını çalsanız demi-glace yerler.
Herkeste bir glass var tabii.
yok, anlamadınız.
Evet. Tabii böyle.
Hani tadı aynı yani zaten hazır ya su eklenir.
Allah o günleri de göstersin inşallah.
Ama şey pilavda ben katılıyorum. Hani pilavda tatlı tat olması gerekiyor. Bana tatlı tat gelmiyor. Sadece tarçın geliyor. O bana çok vuruyor. Ben normalde tarçın çok severim ve tatlı tuzluyu çok severim.
Çok mu tatlı geldi sana?
Evet, tatlı hani değil, tarçın geldi bana. Yoksa tadı hani gerçekten o şey olmasa ben ne lapalığına ne hiçbir şeyine laf etmem.
Hmm.
Çünkü zaten iç pilav böyle tane tane olmaz bence.
Evet doğru söylüyorsun. Daha çok pişer.
Böyle hani yapışkan Olur.
Evet.
Üzümü falan hani hepsi tanesi ama tarçın beni o kadar bastırdı ki şey sevmeme rağmen, tatlı tuzluyu sevmeme rağmen çok tarçın tadı geldi. Zaten ete de voilà şey yaptık.
Şey yaptık, eti diyorsun.
Afiyet olsun.
Tavada mı?
Teşekkür ederim.
Açık mı unuttun tavanın altını? Ne oldu?
Söyleyeyim bari açık açık.
Söyle söyle, seyredeceğiz çünkü.
Bekliyoruz.
Masayı yapmaya geldiğimde onu orada unuttum. Sonra dedim, aa dedim koş Berk, aa derken <laughs> olan olmuşlar.